Günaydın hanımlar. Bugün sizlere sunacağım yemek pırasa, zeytinyağlı pırasa. Bana göre ev işlerinde ilk yapılacak iş yemektir. Çünkü öğleden sonra herhangi bir gezmeye gidebilirsiniz, işe gidebilirsiniz. Aklınız fikriniz yemekte olur. O yüzden bence ilk önce yemek yapılmalı. Öncelikle zeytinyağını koyduk. Kızdırdıktan sonra havuç, ardından pırasalar. Bunları kavura kavura, tabii kavurduğumuz zaman çok daha güzel bir lezzet oluyor. Sürekli kavurmamız ve karıştırmamız gerekiyor. Ardından pirinç koyacağız ve zeytinyağı ile limon olmazsa olmaz, kalp dostu. Pırasa göz sağlığına faydalı. Artı kilo kontrolüne yardımcı kesinlikle ve vücudu arındırıyor, DETOX etkisi yapıyor. En sonunda isterseniz üstüne pul biber ekebilirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Beni beğenmeyi, likelamayı unutmayın ve çevrenize tavsiye etmeyi de unutmayın diyorum. Güzel bir güne merhaba tekrardan. Görüşmek üzere güzel hanımlar.